Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hitman serisine devam ediyoruz. En son Hitman ikinin şu en son bölümünü oynamıştık. Şimdi Hitman üçe geçtik. Şurada sinema modu var. Şu bölümle devam edeceğiz. On Top of the World bölümün adı. İndireceğimiz kişiler bunlar. Birinin adı Carl, birinin adı Marcus. İndirelim. Oyuna başlamadan da bir bardaktan bir yudum da çayımızı alalım. Ay. Havalar buralarda soğudu. Evet.
Welcome to Dubai, forty-seven.
Dubai'deyiz.
Today is the inauguration of the scepter, and the ceremony is well underway.
Tamam ya, boşver. Hikayeleri izlemeyi sevmiyorum.
forty-seven. Come in, forty-seven. Do you copy?
Arap
I'm here.
Are you in position?
Emirliği'ndeyiz.
I'm heading towards the point of entry.
Good.
Aa, şu manzaraya bak ya.
Get back to me when you're there.
Burj Khalifa'da mıyız? Neredeyiz anlamadım ki. Şuranın güzelliğine bak. Adamlar yapmış cidden ya. Aha. Olaya bak. Parçaya çarptığım için düştü. Vay. Bu üçüncü oyunu güzel yapmışlar.
Hmm, locked. forty-seven, use your camera and scan the lock, will you? I think I can override the window's controls from here.
Nasıldı lan?
I'm in position.
forty-seven, the inauguration is taking place close
Tamam.
by. Once you've infiltrated it, get your bearings. I'm sure there must be floor plans somewhere.
Understood.
We need absolute focus on this one.
Niye? Ha, kamera kamera açık olduğu için.
If Ingram and Stuyvesant are alerted to our presence, we may lose them for good. We are so close, forty-seven.
Don't worry. They're not going anywhere.
Don't worry. Endişelenme dedi. Değiştirmek istediğim bir şey var. Ayarlar, kontroller. Kontroller değişmiyor.
Şu I'daki olay. Şunu şununla değiştirmek istiyorum. Ha, Q varmış zaten. Alt mı yapsak? Tab. Alt var. Caps lock var. Tab yok mesela. Abi şu I'ya basması zulüm ya. Enter. Bunu tab'a aldık. Bakalım. Hey ya, ikide bir şey basıp duruyorduk. Bunu böyle nasıl çıkacağız lan? <clears throat> Çayımızdan içiyoruz. Ha. Çok şugar olduk ha.
Welcome to the Burj Al.
Şimdi indireceğimiz insanlar, bir tanesi burada.
That's a good look on you, bro.
Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Bir göstermiyor. Neyse.
It helps a little bit.
Şuraya girsem. Sakin. Şaka yaptım ya. Şaka yaptım ablacığım. Kim içeri girsem ne olur? İçeri girmiş olurum büyük ihtimalle. Evet, buraya girdik. Oğlum biz buraya boşuna girdik lan. Karıyı boşu boşuna öldürdük, iyi mi? Şu kapıları deneyelim. Kapalı. Yukarı çıkacağız yani.
Welcome, sir.
Bu mu lan yoksa indireceğim adam? Dayı sen kimsin ya? Acaba şunu öldürsek.
Good turnout.
You have any reports of anything suspicious? No.
Ha, silah da yok ki.
Down on my knees for years. What? Wow.
Abi yukarı çıkacağız. Ama ondan önce, her şeyden önce bir yudum çay. Ana bak şurada oda var. Ya da uğraş, uğraşalım mı? Bakayım girebiliyor muyuz?
Hello, I don't mean to pry, but upstairs, do you by any chance know who's staying there?
Yok, giremiyoruz.
I, I hear it's not just the Royal Highness.
Şuradan mı gidelim?
I have no idea.
Buradan gidelim.
Cornelia Stuyvesant! Oh, you're here! How wonderful! You know, I didn't think you'd come after.
Aha dayı burada.
Jesus, why is she not alone? And with Lucy Phillips of all people, I told her not to attract too much attention.
Love the fit, my friend.
forty-seven. I would like to address the Providence partners directly. I want them to know why this is happening. And I have an idea, but it requires you finding a map terminal.
Yere girdik ama. Lan Arap şeyisin ama paraya düşersin ha. Bak şimdi. Parayı ver dayı. Lan karı geliyor lan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Slow down, friend.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Allah canını. Lan sen nereden çıktın be? Sen nereden çıktın be? Allah senin yani. Buradan çıkış da yok. Kaldık mı burada? Oğlum biz nereye girdik lan? Çok kötü yerlere geldik. Silah yok.
I need some help here. I strongly suggest you leave the vicinity ASAP. Come on, come in. You copy? Yeah, I'm here now. No, nothing. Quiet here.
What makes you say that?
Over.
All the water surrounding the electrical fixtures?
Roger that. Moving to that location. Out.
Abi fırlatacak bir şey de yok ki.
I need help. Someone please help me.
Abi çok kötü bir şey yaptık ya. Değiştir abi.
You copy?
Şunu getir. Süper adam gelmeden bunları saklamam. Tamam. Ablayı alalım. Gel ablacığım. Dayı gel, sen de dışarı götür. Anam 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 anam. Neyse. Şunu saklayalım da. Gir dayı. Evet şimdi. Buradan bize fırlatacak ufak tefek. Aha. Ulan.
This is not good, my friend. Not good.
Ver. Ah kötü oldu. Yukarı gel. Yukarı gel. Tamam belli. Onu indireceğiz. Kapat abi jeneratörü. Kapat prizi. Şimdi aç şunu. Zorla. Al bunu. Evet. Koy yerine. Bir daha al. Allah ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok. Ama aha.
Abi bunlar devamlı şey değiştiriyor. Sıkıntı bu ya. Şöyle yapacağız. Yemedi. Lan para gitti ha. Ver dayı parayı.
What? Command, got a possible five one seven. Moving in to investigate.
Possible one one seven. Hem yere git de ben sana göstereceğim onu. Anasını. Şimdi şu adam bizi tanıyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Köşeden köşeden çekersek göreceğini sanmıyorum. Çünkü bunlar bana sıkıntı yapacaklardı. Şöyle. Ver tornavidamı. Şimdi silahımızı da aldığımıza göre şuradakini de alacağım valla. Şuna da gel. Evet. Emanet geldi. Şimdi şuradan kapıyı açsak, sıksak, kapatsak.
You got him, forty-seven. Marcus Stuyvesant won't be a problem anymore. Let's move on to Carl Ingram. We're not done yet.
Kaç dayı? Gören olmadı zaten. İyi indirdik. Hatta şurada bir durup bir çayımızı yudumlayalım be. Şimdi birini arıyorlar. Ama beni görmediler. O öldürdüklerimi de buldular. Ee, ben olduğumu bilmiyorlar. Kameralara yakalanmadım.
Evet. Bakalım. Aynen. Yani bunu bir kapatalım bakalım ne oluyor.
Hmm. That's pretty strange.
Diğer adam yukarıda.
Here. Okay.
Elim hala alışmış şeye gidiyor. I'ya gidiyor. Şimdi bizim yukarı çıkmamız lazım. Anam. Anam. Nasıl saçma bir şey lan bu. Oy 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 oy. Koş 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 koş. Şimdi bunları nereye saklayacağız? Neyse şunu değiştir.
What? Security! You need to deal with this guy right away.
Tamam. Oğlum adamlar nereye gitti lan? Allah canını almasın. Oğlum üstümüzü değiştirecektik be. Tüh.
Understood.
Ben bu adamı burada bıraksam bir şey olmaz ya.
But I like listening to the radio. Our Royal Highness has never complained about it before.
Are you on duty tomorrow?
Yeah.
I'm sorry, but Mister
Why?
Just wondered if you got the briefing on the lockdown drill tomorrow.
Ingram and the Royal Highness's guests have requested no noise of any
I got it. I'll get issued one tomorrow morning.
Okay, but it means I'll work slower.
You know how it works? I don't
Adam bir kat yukarıda.
I'll probably
So are you telling me I can't do my job?
I'm sorry, Mister Ingram gave specific instructions. No noise of any kind. He's working, he doesn't want to be disturbed.
I get the radio. If I don't balance, I get fined.
Marcus can bite. Hard. That's the spirit, Carl. Thought I had lost you.
We got him, forty-seven. Soon there will be no more Providence. You need to find an exit. Our business is done here, but it's far from over.
Oğlum lan bırak şu tornavidayı. Manyak. Çıkmamız lazım. Koş. Temizlikçi. Şimdi çıkış nerede var? elli dokuz metre. Abi elli dokuz metre de nereden çıkacağız ya? <laughs> Seni öldüresim var. Aksiyon olsun. Dur şuradan bir kayıt alayım. Ne olur ne olmaz. Yani şuradan bir aşağı atasım var. Ne diyor? Push diyor. Push abi. Düştü. Adam aşağı düştü. Yardım edin. Tamam, indirdik. Sıkıntı yok.
Sometimes I get grumpy when I always want peace and quiet.
Abi buradan da inemiyoruz.
I see him playing golf today. He's in a good mood.
Don't tempt me. I don't think I ever worked.
Aç abi.
My neighbor always
E, adamın odasına girdik. Var mı bir şey? Ne bu? Para. Şu. Neyse. Şimdi olayı batırmadan çıkmak lazım. Da nasıl çıkacağız? Aşağı inmek lazım.
Aha.
Command, I've got someone on the ground. I'm moving in.
He ya, şurayı arıyorum sabahtır. Çıkış var mı? Var.
Who you?
Light 'em up. Time to go in the... Will do. Watch your eyes!
Target is engaging in hand-to-hand.
Cowboy, God damn it.
Lan. Lan. <laughs> Ha, Allah'tan kayıt almıştım ha. Yoksa öttürdü bizi adam. Neyse. Sen her türlü iteceğim ama aşağıya. Sen aşağıdan aşağı düşeceksin dayı. Sen o aşağı düşeceksin. Şimdi. Aşağı inme yeri şurada bir yerdeydi sanki. Heh, şuradan. Aa bak başka iniş.
And saints. Again.
Yeah, you know the guest, grumpy one who always wants peace and quiet. Yeah, I haven't seen him playing golf today. He must be in a good mood.
Don't tempt fate. I don't think I've ever... Wow.
Command, this is me. Yeah, yeah, looking at it right now. Don't worry. Taking out the trash.
Gitmeden şu ortalığı bir karıştırayım mı? Abi adamlar. <laughs>
Coyote, Zulu is down. It's not gonna last. Over. Roger that. Too late for evac. We're losing them. Over.
Oy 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 oy. Oy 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 atla atla atla. <laughs> Ya böyle kaçarlar işte. Neyse arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Kanalı bir takip edin be artık. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.